Ee, nenem dedi rahmetli dedi Ramazan'da şeytanlar bağlanır diye söylerdi. Nenemden duydum dedi bir tanesi. E ben de Ramazan'da bir suç işledim geldim dedi. Acaba şeytan bağlanıyor mu ya bağlanmıyor mu nenem mi bilmiyor dedi yani.
Nerede?
Şeytan uydum geldim ben Ramazan'da. Nenem de şeytan Ramazanlarda bağlanır dedi falan. Sen ne yaptın dedim ben, ne suç işledin? E işte yaptık bir şey dedi.
Bak burası çok güzel ha, iyi dinleyin burası.
Yaptık bir şey falan dedi, söylemiyor. Dedim söyle bakalım ne yaptık? E dedi hırsızlık dedi. Bak çocuğum bizim dedim bahçelerimiz vardır. Biz dedim köpek bağlarız. Köpeğin bir zincir seviyesi vardır. İleriden dolaşırsan köpek tutmaz. Ama zincir seviyesinden geçersen köpek bağlama tutar. Sen Ramazan'da öyle bir suç işlemişsin ki şeytan bağlama sürtünerek geçmişsin çocuğum dedim. Şeytan yakalamış. Şeytan bağlı. Şeytan bağlı da sen sürtünerek geçmişsin. Ramazan'da hırsızlık ne demektir?
Hiç ya.
Yani şeytan bağlı demek dedim kitaplarımızda. Şeytan bir ağaca sarılı değil. Şimdi bir hayvana dedim salıverirsin çok yerleri dolaşır. Ama ayağını duşaklarsan az mesafede dolaşır. İşte şeytan Ramazan'da ayakları duşaklanır, az mesafeye dolaşır. Fakat sen şeytanın tezir sahasına girmişsin.
Sürtünmüş de geçmiş.
<laughs> Şeytan seni yakalamış dedim. Onlar da güldüler. Ondan